DoctorDonate YouTube kanalında arkadaşlar yine efsane bir meydan okuma sizlerle birlikte oluyor. Bildiğiniz gibi daha önceki meydan okumalarda Mehmet abinizle ben olmuştum. M yirmi dört ile başkanın ağzının üstüne çivi gibi dak dak drak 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 vurmuştuk ve oyunu kazanmıştık. Şimdi de başkan abinizle Mehmet abiniz, yani iki moderatörümüz yan yana olacak. Ben de Ferhat abinizle genel yayın yönetmeni ve tıp doktoru Ferhat abinizle birlikteyim. Bakalım başkanla Mehmet abiniz mi yoksa benimle Ferhat abiniz mi içinden geçecek? Gerçekten de arkadaşlar çok çekişmeli bir mücadele olacağa benziyor. Son yılların en efsane oyunlarından birisi olacak. Hiçbir şeye ayırmayın. Çayınızı koyun ve hazırlıklarınızı yapın arkadaşlar. Ferhat'ım ne diyorsun ya? Bunları duman edebileceğiz mi Ferhat'ım?
Abi valla hangara ilk defa giriyorum bugün ha. Bir haftadır ilk defa giriyorum.
Olsun olsun, için rahat olsun, için rahat olsun. Biliyorsun M yirmi dört benim işim.
Sana güveniyorum o zaman.
<laughs> M yirmi dört benim işim.
<laughs> Aynen.
Hele bir açılırsam biliyorsun ne olacağını.
Aynen. Evet. Aa, geliyor. O bomba geldi.
Aha.
Point for the red team.
Yalnız başkanda da makro var ha, dikkat et. Başkan da ayarlamış. Bir de diyor ki nasıl diyor, sekmiyor değil mi diyor benim diyor o atışlar diyor. <laughs> Bir de övünüyor bir de. Abi hiç havada vuruyorlar bunlar ya.
Aynen iyi de attı ha. Aynen kayarken vurdu beni.
Allah'ım ya Rabbim. Vallahi havada vuruyorlar ya. Abi Mehmet abiyi öldüremeyiz ki biz bu pompalıyla. Yok abi, tak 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 arka arkaya.
Baksana başkana.
Mehmet abi pompalıyı bırak ya. Arkadaşlar Mehmet abi yine çamura yattı ya. Ala bıyıklı. Al sana bir tane başkan. <laughs> Abi Mehmet abi şu pompalıyı bırak ya.
Baksana.
Mesafe tanımaksızın headshot vuruyor Mehmet abi. Vallahi.
Ya da hileyi kapat.
Abi çok kötü oldu ya. Bu pompalıyı kabul etmememiz lazımdı. Oo Mehmet abinin beynini aldım. Aha burada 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 burada. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Gördüm gördüm.
Abi Mehmet abinin pompalı çok kötü vuruyor ya. Mehmet abi sen şu pompalıyı bir değiştir ya. Gözünü seveyim ya. Al sana bir kafadan beyin ameliyatı yapayım.
Güzel. Şimdi toparlanıyor.
Dur oğlum şu Mehmet abinin pompalıyı ben alayım ya biraz da. Ama bizde makro yok ki. Bir işe yarar mı ki?
Harika harika, zıpkın çok iyi ya Ferhat. Toparlandık abi, toparlandık.
Toparladık biraz.
Şimdi var ya bir başlarsak, seri atışlara bir başlarsak. Bu ne ya? Abi tavayla bile tek atıyor adam ya.
Ya açmış hileyi.
<laughs>
<laughs>
Abi makroyu açmışlar, ikisinde de makro var ha. Ulan Mehmet abi öldürdün lan bizi. Of.
Güzel.
Başkanı var ya, mermi manyağı yapıyorum da. Mehmet abi.
Of.
Abi böyle olmaz ki ya. Ya Mehmet abi bırak şunu elindekini ya. Abi böyle olmaz ki, iki tane sıkıyorsun, üç tane. Yok abi hiç. Haksızlık var arkadaşlar ya, böyle olmaz ya. A
Abi nasıl ölmedi? Değildi ama.
Abi baksana tık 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 diyor.
<laughs> Laps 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 laps.
Abi bir tane vuruyorum o da ölmüyor ki. Yetişiyoruz hadi Ferhat, yetiştik aslında ya. Çok fark yok da.
Evet tamam.
Arkanda arkanda arkanda. Arkanda. Abi haksızlık oluyor ya.
İki kişi var abi burada. Yapacak bir şey yok.
Ya Mehmet abi şu pompalıyı bırak artık ya. Vallahi haksızlık oluyor bak. Ya ne anladık böyle naneden ya Mehmet abi.
Clear! Reloading!
Oo yeah. <laughs> Mahvettim mahvettim Ferhat.
<laughs>
Sen iyi vurdun ha. Ferhat sen acayip açıldın ya.
Açıldım ya aynen.
Allah maşallah. Of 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 of. Mehmet abi beyinden ettim abi.
The red team is in the lead.
Of. Hadi abi iki fark kalmış.
Abi vurdum da ölmedi ki abicim ya. Vallahi vuruyorum başkana.
Dur dur.
Half of the match is over, and the red team is
Farkı kapattık ya.
Farkı kapattık da abi Mehmet abiye ben bir şey yapamıyorum ki ya.
in the lead.
Benim pink de var ya. Al al. Tık tık tık. Üç tane atıyor abi arka arkaya. Sen bir tane atıyorsun. Ya Mehmet abi şu silahı bırak ya.
Nereye gitti? Ha burada.
Yok abi yaklaşamıyorsun ki yanına ya.
Öf Mehmet abi ya.
Abi tek atıyor, her seferinde tek atıyor zaten.
Abi almış eline pompalıyı.
Aynen. Ulan Mehmet abi. Allah'a billaha yaklaşamıyorsun ya. Abi şuna bak bak, bir de arkadan üçlü sıkıyor. Tak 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 diye ya.
Hmm.
Abi bu şimdi adalet mi?
No mercy!
Abi adamların fotoğrafını çekiyoruz.
Aldın mı onu? İyi güzel.
İyi de oynuyoruz da.
Clear!
Mehmet abi ya.
Abi hiç arkana bir dönüyorsun ölüyorsun. Mehmet abi geliyor oradan.
Aynen abi, biz ona vermeyecektik abi pompalıyı ya. Ben yok dedim ama sen kabul ettin.
He ya niye verdiysek ben de bilmiyorum ya. Ulan Mehmet abi. Al sana beyin ameliyatı.
Güzel.
Ya Mehmet abi gelip şununla bak ikimizi de öldürüyor arka arkaya.
Aynen. Aynen.
Gelip onunla vurmasa oyunu kazanacağız ya.
Aynen.
Vallahi ya.
Hmm.
Ya biz öbürünü oynayalım bari bu. Bu bize bırakmayacak ya.
Be careful!
Ha arkada arkada.
You're losing the game.
Bir de arkadan geliyor
Abi Mehmet
The red team is
bir de.
abi hile gibi ya.
about to win.
Bu ne? Pompalıyı vermeyecektik abi ona ya.
Yani vermeyecektik de işte verdik. Ben tek atıyor zannettim. Üçlü atıyormuş.
No mercy!
Aha bir tane yedi. Oh çok güzel.
Expired!
Mehmet abi geri git ya, hadi ya.
No mercy! Cover me!
Baksana şuna. Mehmet abi biz bunu yendik sayarız ha.
Aynen aynen. Bu maçı biz yendik sayarız abi. Bu maçı biz kazandık ya.
Red team victory!
Abi nerede vuruyor? Bak vallahi duvara ateş ediyor, ben ölüyorum ya.
Hmm.
<laughs> Duvar ateş ediyor. Mehmet abi.
Baksana Mehmet abi.
Ya yemin ediyorum duvara ateş ediyor, ben ölüyorum ya arkadaşlar. Vallahi billahi. Bir de üçlü atıyor tık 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 diye. Ulan Mehmet abi. Abi bu ne ya? Mehmet abi sen üçlü atıyorsun mübarek, bu ne ya?
Yine kıvırmalar, yine kıvırmalar, yine
Hile abi, bu
Ben
kıvırmalar, yine kıvırmalar, kıvır kıvır kıvır.
hile ya. Bu hileye girer abicim. üç üç üçlü atıyor, üçlü.
Tabii ya, tabii ya, tabii ya, tabii ya.
Ama böyle oyun olmaz ki.
Pompik din daha pompik pompik.
Yine
Abi öyle pompik mi olur? Üçlü atıyorsun sen.
Aa, Mehmet abi pompalı olmaz.
Biz seni tek atıcı, tek atıyorsun diye dedik ya.
Am doktor kendine çok güvendi.
abi, aa, kralına gider dedi.
Abicim ben seni tek atıyorsun zannediyorum. Sen üçlü pompalıyla nasıl öyle olurmaz ki? Ben nereden bileyim? Ben bir tek de atıyor zannediyorum.
Tabii ya.
<laughs>
Tabii ya. Tek atıyor zaten doktor saçma gibi böyle.
Biz de altı yüz seksen altı alacaksın sandık ha.
Vallahi Ar- bir dakika, yayındakilere soralım.
Doktor. O
Yayındakiler bu maç adil oldu mu olmadı mı?
Ben
Dur abi dur, soruyoruz.
doktor.
sen dedin. Şimdi lafını
Yayındakiler.
Doktor sormaya gerek yok.
yeme. Ben kabul etmesen etmezdim.
Ya ben nereden bileyim?
Sen dedin.
Beni kandırdınız.
Oynasın oynasın hadi dedin.
Kalbime girdiniz. Beni kandırdınız. Ben kandırıldım.
Yayında duydum Ferhat sana dedi ki de kabul etmeyeceksin dedi.
Ha, buyur abi, buyur abi, buyur abi.
Ya ben şehvet kurbanıyım.
Buyur abi. Herkes oldu yazıyor. Buyur abi.
Evet.
Buyur, buyur abi, buyur, buyur, buyur.
Ya ben şehvet kurbanıyım. Beni kandırdınız.
Oh, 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 oh.
Bir dakika ya.
Bak herkes oldu, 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 oldu.
Yayındakiler, yayındakiler bu maç adil oldu mu diyorsunuz siz şimdi?
Oldu, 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 oldu. Evet, evet, evet.
Allah cezanızı verecek.
Evet evet.
Allah sizi bildiği gibi yapsın. Abi herkes oldu diyor ya.
Ya kardeş şimdi
Şuna bak ya.
Abi halk ha ha
yayan, yayında Ferhat sana demedi mi? Abi kabul etmeyeceksin diye.
ha
Ya ben nereden bileyim senin
Aynen.
evet dedi.
üçlü atı? Ben bir, bir bir atıyor zannediyorum.
Dedi abi.
O öbür pompikten alacaksın zannediyorum.
Ee, yok yarım yok yarım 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 atıyor ya.
Ben seni öbür tekli pompikten aldın zannediyorum. Almış üçlü pompiyi tak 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 atıyor. Ulan Mehmet abi.
Neyse.
Oldu oldu.
Adamı böyle söylediğine pişman ederler işte.
<laughs> Neyse hadi bir.
Keşke dün söylemeyeydim ya.
O zaman hadi bir de hangar atak da bir kaysaklayak bari de videomuzu öyle bitirek ya. Ben bunu saymam kardeşim. Biz kazandık sayarım ya.
Abi bunu yarın, hayır bunu yarın paylaşıyorsun. Bunu eğer yarın paylaşmazsan ben senin ben seni ben senden şüphe duyarım.
<laughs>
Aynen. Aynen.
Düşünürüz.
Yenildiği maçları vermeyin. Başkan.
<laughs>
Yenildiği maçları vermeyin.
Yenildi yenildiğin maçları vermediğin an devreye girerim doktor.
Yo, biz yenildiğimiz maçları da vereyik de burada haksızlık oluyor. Evet arkadaşlar, Mehmet abi haksızlık yapıyor, ben size söyleyeyim. Ee...
Abi hepimiz M yirmi dört oynuyoruz.
Tamam. Doktor yarın vereceksin bunu.
M yirmi dört oynuyoruz.
Tamam, hepimiz oynuyoruz tamam.
Şey diyeceksin altına da.
O, M yirmi dört dayı M
Başkandan şey pompikledi bizi.
<laughs> İyi hadi M yirmi dört hadi.
yirmi dört oynuyoruz dayı. Dayı M yirmi dört.
Ben pompalı oynayayım.
Tamam, M yirmi dört ile videoyu bitireceğiz hadi.
Ben de pompalı.
Team match, let's go.
Ulan Mehmet abi, yaktın bizi Mehmet abi.
<laughs> E sen dedin.
First point for the red team.
Ya ben tekli pompili yok mu ondan al- alacaksın zannediyorum. O da tekli, bu da tekli dedin.
Abi pompalıyla başlayalım. Eğer dönmezlerse
Reloading.
Birinde var M yirmi dört, birinde Groza var.
Adam oradan bir S S sıkayım. Ya şey sıkayım iptanın biri ya oradan ya.
Dead.
ha, dönüyorlar dönüyorlar.
<laughs>
Dönüyorlar M yirmi dörde dönüyorlar.
M yirmi dörde dönsünler ya. Bak ben Groza alırsam yemin ederim mahvederim.
Nice shot.
Oo.
Lan tavadan gireyim lan. Tavadan gireyim lan.
Enemy down.
Bak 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 aha biri çekti.
O kim otomatik sıkıyor? Birinde otomatik var sanki ya.
A K M çekti.
Aynen, birinde otomatik var. A K M var.
Kill.
Ya biz bunları M yirmi dörtle bitiririz ya. Bitiririz bitiririz.
Ya emgim
No mercy.
Bu A K M'li yavşağı bir atsaydık.
ben alırım.
Clear. Cover me.
Pompalarım hiç. Vallahi pompalarım.
Güzel. Başkan aldı.
The blue team is in the lead.
Dead.
Ben de A V M'yi aldım. Ne yapayım? Tek atayım dedim bari.
Ya ben bunları, ben size bir şey söyleyeyim mi? M yirmi dört ile oynarım bunları, ben şaplak delisi yaparım. Bak gör.
Benim bildiğim doktor yapar.
Yapar.
Target down.
Benim bildiğim doktor yapar abi.
Bak bak otomatik aldı bak.
Doktor otomatik aldı, kaç.
Dayanamadım.
Oyun bizim zaten ya.
Yemedi.
İstediği kadar otomatik alsın. Bitti yani bu oyun. Bak bak hıyara bak hıyara.
Onu bana bırak.
Killing spree for the red team!
Biri otomatik aldı, biri pompalı aldı. Rezil oldular abi çocuklar, ne yapsın?
Target down.
Bırak bana biraz yakınlaşsınlar.
Great. You're about to win.
The blue team is about to win!
Bak. Oğlum bak sen. Bir de hile hile ha hile. Yani otomatik alan da normal otomatik de değil ha.
Bak şimdi ben ne yapıyorum onlara.
Kaybetmeyin, otuz beş otuz dört oldu ya. Ne yapıyorsunuz yapın ha.
Abi otomatiğe geçin maçı vermeyin. Otomatiğe geçin vermeyin maçı.
Enemy down.
Abi otomatik atanı şeyle öldürdüm. M yirmi dört ile. Hadi bir son kill. Biriniz alın ya.
Blue team victory.
Hadi yallah. Yanlış adama çat. Aa, M yirmi dörtte birinci oldum. Al bu da kapak oldu. <laughs>
<laughs>
M yirmi dörtle evet arkadaşlar. Her ne kadar Mehmet abi hileye hurdaya başvursa da, her ne kadar başkan orada beni kandırarak beni ifade etseler de ve de beni çok kötü bir şekilde kullansalar da arkadaşlar, gördüğünüz gibi M yirmi dörtle oyunun sonunda yine ben birinci oluyorum.
Ne?
Ondan sonra da birinci oldum.
Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar, her ne kadar kandırılsam da, her ne kadar yıpratılsam da yine birinci oldum ve yine birinci olduğum Doktor Donate'de.
Evet, doktora bilerek bıraktık, killeri bıraktık. Yayını kapadı arkadaşlar.
Değil mi? Gördünüz mü? Bak, gör, bak gördünüz mü arkadaşlar?
Discord'dan bize söyledi. Bana bırakın dedi killeri.
Bakın bu serinin devamı için Başkan abi ve Mehmet abiyi tekrar öttür Yavuz abi diyorsanız eğer ikiye.
Mecbur bırakmak zorunda kaldık. Baskı altındayız çünkü.
Öttürme abi öldür diyorsanız üçe.
<laughs> Öt diyorsan.
<laughs> Eğer öttürme diyorsanız arkadaşlar dörde basınız ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Evet Mehmet abi, ne diyorsun Mehmet abi benim bu muhteşem oyunum karşısında?
Yavuz. Yavuz. Sen ne içtin ne? Portakal suyu mu içtin?
Evet.
Ne yaptın?
Ben arkadaşlara söyle yazsınlar yorumlara. Başkanı öttür diye, yani başkandan bir seni öttür diye yaz öyle kim öttürecek belli olur.
<laughs> Peki arkadaşlar, bundan sonraki maçları eğer istiyorsanız yorum atmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Zıpkın Ferhat. Dostum sen ne diyorsun? Ee, adil oldu mu Ferhat? Gerçekten sen söyle bak. Ben sana inanıyorum.
Aa tamam abi söyle.
Abi bence olmadı. Mehmet abi pompalıyla iki kişi aynı anda düşürüyordu ya.
Evet bence de, bak gördün mü Mehmet abi bak.
Buyurun Tolga iki geldi. Başkan iki geldi
Ferhat
Ferhat hiç yalan söylemez Ferhat.
buyurun.
kardeşim.
Aynı başka, başkan gibi.
Benim suçum var mı kardeşim Ferhat?
Beni ifade ettiniz ama kardeşim.
Ama Yavuz abi senin de rızan vardı yani.
Tabii canım.
Ha.
Rıza göstermeyeceksin.
<laughs>
Senin de rızan vardı Mehmet abi, bak bu doğru söylüyorsun.
Rıza göstermesen almazdım.
Peki arkadaşlar, bir dahaki sefere Mehmet abiye M yirmi dört veriyoruz. Ondan sonra görüyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşürüz arkadaşlar.